Ciğerlerim. Sizlerin arasında olmaktan gerçekten çok mutluyum. Ee, zaman zaman böyle etkinliklere katılıyoruz. Zaman zaman sizlerle birlikte oluyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Ee, Murat Balkuş abim demin bir şeyler e, izah etti. Almanya'da evet Erzurumlar Köln Derneği'ni kurduk. İki tane çok müthiş gece hazırladık. Saygıdeğer Murat Balkuş kardeşim, Kuşkana Fuat, e, Güler Duman, Nurullah Akçayır ve ozanlarımız katılmıştı. Çok müthiş bir gösteri olmuştu Erzurum adına. Tabii ki e, buralarda daha bir e, farklı oluyor. Ben geçen e, Erzurumlar Gecesi'nde yine söylemiştim. Bu işlerde emeği olan, ter töken saygıdeğer başkanlarımıza, yönetimlere, hepsine ama hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü ne kadar zorluk olduğunu biliyoruz. Tabii biraz Avrupa'da daha zor oluyor. Mesela buradan gidiyoruz Bolu'ya, orada bir Erzurumlu var, onu davet ediyoruz. Burada biraz daha birbirimize kenetlenmişiz. Bu da çok önemli. Allah eksikliğinizi vermesin. Erzurumlu gibi düşünüp Erzurumlu gibi yaşamanız dileğimle diyorum. Bizim bir şiirimiz var. Böyle Temel Ata hocamızın yazdığı Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım diye. Ben onu öyle acizane yine playback okuyayım. Çünkü müzikle ses çok yakıştı. Öyle devam edelim. Abim gönder gelsin. Türk, İslam ülküsü özümde mayam. Sadece Rahman'a ederim kıyam. İmandan beslenir edebim, hayam. Palandöken gibi yücedir başım. Çünkü ben bir Erzurumlu dadaşım. Mazluma güneşim, zalime zillet. Düşmanın başına olurum illet. Geçmişimi bilir bu yüce millet. Zaferle doludur toprağım taşım. Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım.
Ne zulümler gördüm ama bitmedim. Bir kez olsun sitem dahi etmedim. Sessiz kalıp geri dönüp gitmedim. Soysuza acımaz çatılır kaşım. Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım. Hürmetim sonsuzdur abid olana. Taviz vermem istismara yalana. Canım kurban, vatan için ölen cana. Gazidir sağlığım, şehittir naaşım. Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım. Alp Eren Koçyiğit otağı ilim. Öz Türkçe konuşur lisanım dilim. Dünyaya nam salmış yüzlerce alim. Cehaletle asıl benim savaşım. Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım. İbrahim Hakkı'nın nuru var bende. Abdurrahman Gazi sırrı var bende. Nene Hatunumun arı var bende. Helaldir ekmeğim, helaldir aşım. Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım. Tarihte doluyum, şerefle şanla. Ayakta dururuz, dik ihtişamla. Coşa geldik, Karabekir Paşam'la. Yiğidi dondurmaz yandırır kışım. Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım.
Tabyalar tarihin şahit taşları. Bu uğurda verdik nice canları. Şehit verdik ne gencecik yaşları. Ben şehit düşersem ağlamaz eşim. Şükür ben bir Erzurumlu dadaşım. Efendim çok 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 teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun, birliğiniz, dirliğiniz daim olsun. Aranızda olmaktan gerçekten mutluyuz, huzurluyuz. Huzurlu, mutlu, güzel günler.
Ben teşekkür ederim.